Arkadaşlar daha demin bir video çekmiştim. Yani göndermedim. Maalesef gönderemedim. Yine çöktü. Arkadaşlar çok paranormal bir şey yaşadım. Mağaradan bağırma sesleri geldi. Ciddiyim. Ya buna Warden desem Warden olmaz. Zombinin zaten sesi öyle çıkmaz. Mağara örümceklerinin de sesi öyle çıkmaz. Yani çok ciddi bir şey yaşadım. Nereden çıkıyordu bu ya? Mağarada da kaybolduk. Sıçtık. 99'luk evim var lan benim orada. Arkadaşlar şu an ödüm bokuma karıştı diyebilirim yani. Aha demir çıktı. <laughs> Şansıma tükürüm. Oo demir bayağı çıktı bu arada. Şöyle şunu da şöyle yapalım. Abi ya. Ay yere düşmüş. Orada da mı demir vardı? Demir gibi mi? Evet, akşam olan PC bu moddayım maalesef. Şimdi çıkacağım zaten. Tam bir şey kalmadı lan şimdi. Şunları demir zannediyorum. Şimdi çıkma zamanı. Ama nasıl çıkacağım? Bekle, şunu şöyle alalım. Şunu şöyle alalım, daha iyi geldi. Lan nereye düştüm? Oha. Şöyle çıkacağım diyorum ama 25 tane meşe tahta var. Bir şeyim yok mu lan benim? Bitirmek istemiyorum. Granit var. Evet, evimize geldik. 14 tane topladık. Arkadaşlar önceki videoda toplamıştım ama bu videoyu yani o diğer videoyu göndermeyeceğim çünkü başarısız oldu. Biz şöyle gidelim. Din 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 din. Din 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 din. Hemen yatmaya geçelim bence. Çünkü creeper falan gelecek.
Tamam, peaceful modu açtım. Tamam, pişmiş somon yapmışım ben. Şu 14 tanesini yak. Bunları değil herhalde. Tamam. Bu morina al. Bu morinaymış. Ben şu anda açıyorum. Arkadaşlar çünkü daha demin iskelet falan gelmişti. Şu an çıkıyorum. Ay hepsi yanıyor ya. Hepsi yanıyor, çok büyük. Şimdi XP kazanabilirim. Ya abi ölmeyin hemen ya. Üf, XP kazanacaktım. Bunlar kesin aşağıda düştü. Arkadaşlar bu arada buraya girmeyelim. Evet, şimdi aşağı ineceğim. O, yine gittiğim mağaraya gideceğim. Orada yine iskeletler olacak ama koruyacağım kendimi. Şimdi gidelim. Baltamız az ama yeter bize. Zaten evimi biliyorum, inşallah kaybetmem, kaybedersem de naneyi yedim diyebilirim yani. 5. bölümde bitiyor. Bura değil. Nereydi lan oraya? Heh, bura. Atladığım an bak gelecekler. Abi gelmediler. Biz yine de şöyle hızlı hızlı gidelim. Oha, demir bulduk. Oğlum şansıma. Hızlı oynuyorum oyunu. Ama Minecraft'ı bitirebilir miyim? Cık. Artık rüyamda görürüm. Şu anda Mojang'ın ananı geldi. Neredesin lan? Şimdi somon. Oğlum Mojang herhalde yanlışlık yapmış. Oğlum neredesin bak? Mojang ayıp lan. Her yer demir koyulur mu? Oğlum bak ödümü patlatmayın bak, yanımdaymışsınız gibi. Baga girmişsiniz. Kesinlikle fake yemedim.
Oğlum bak seni döverim ha. Şu yukarıda da şey var. Yani gelemez ki yani, o zombi benim yanıma gelemez. Abi bu ne ya, Mojang ne yaptı lan böyle? Her yere demir koyma. İyiymiş. Bana verseler her yere demir, yani her yere elmas koyarım. Baksana elmas bulamıyorum. Nerede şu zombi? Öldüreceğim. Neredesin? Aha, bebek zombi varsa ben kaçarım buraya. Ulan yeter. Okey, bir de şu şarkı eklemiş. Oğlum bak neredesin, bak keserim bak. Şöyle lan abi yukarı çıkacağım, İzin ver. Oğlum bak gelin lan. Taş kılıcım var. En güçlüsü o. Neyse ki yolu biliyorum. Şöyle yiyelim. Lan demir cevherini mi yiyeceğim ben? Al. Mesela biri göründü. Oğlum bak adamı delirtme. Aa, diğeri de çıktı. Oğlum bak keserim ha. Oğlum bak seni keserim ha. Oğlum bak öyle konuşma. Şimdi lan ikincisi de geldi. Gel lan. Oğlum bak seni yakarım. Yanarsın böyle. Beni hiç ilgilendirmez. Beni hiç ilgilendirmez. İstediğim kadar kurtulurum yani. Sana bunu istiyorum. Al lan sana. Lan yürü gidin lan. Dur şunu sömüreceğim. Abi şunu sömüreceğim. Abi. Oğlum diğerleri yanıyor. Lan nasıl yandın lan? Lan daha arkada bebek zombi geliyor. Bebek zombi geliyor. Ben giderim, ben giderim. Aa. Arkadan bebek zombi geliyor. Oğlum bak. Öl öl artık, öl öl. Ölmüyor da ya. Gavur. Şunu kıracağım.
Daha zombi çıkmayacak herhalde. Nazar değdi. Oğlum bak yürü git bak, bir daha elini kaldırırsan yemin ediyorum keserim bak. Daha çıkar, daha çıkar. Değil mi? Daha çıkar. Hepsi buradan mı ne geliyor? Daha çıkar. Şu yukarısı var. Yukarıda ne var acaba? Oğlum bak. Abi baga girmiş herhalde. Ha buradaymış. Ulan hem burada hem burada örümcek var. Anlamadım gitti. Aa Creeper da var. Benim şanslı dostum. Geliyorum lan Creeper, bekle 2 dakika. Creeper arkadaşım. Creeper. Tamam yandı. Abi bana zarar verme bak, yakarım bak seni. Sana diyorum lan. Gel lan gel Spiderman. Gel lan. Oğlum bak. Ben senden daha güçlüyüm ha, biliyor musun ha? Boş yapmayacaksın işte. Şöyle dümdüz aşağı. Hatta dümdüz de değil. Şuraya bakalım bir. Oğlum burayı biliyormuş herhalde. Abi ben buraya güvenmiyorum. Ben buraya hiç hayatta güvenmem. Ölmek istemiyorum çünkü 19 tane şeyim var. Ha, akşam mı oldu lan? Akşam mı? Gebertirim. Ben şimdi oradan nasıl çıkacağım ya? Tabii hatta. Üstüne yine bunu koysa. Sonunda 19 tane. Neden 20 tane olmadı lan?
Evimi zaten görebiliyorum. Şurada bir tane duman gibi bir şey var. Hem ondan görebiliyorum hem de üstüne bir şeyler koymuştum, ondan görebiliyorum. Şimdi kaç tane oldu? Onu bilmem Allah. Şöyle biz evimize girelim. Açıl. Bitmiş. 14 tane. Sen bunu yakabilir misin ya? Dur lan. Her yerim çok dolu. Sen de gel. Heh, elması şey al. Şimdi burada bir sorun var. 4 tane kaldı. Envanterim çok dolu. Varile koysam varile meyvelerimi koyuyorum. Bak yine çöktü. Arkadaşlar yine çöktü. O zaman şöyle yapacağım. Şunu şöyle koyup seni alalım, bir de seni. Bir daha gelip seni şöyle. Oğlum senin ne işin var? Ondan sonra 4 tane. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok bir şey sürmedi ama çok elmas bulduk. Elmas neydi ya? Kafam karıştı. Çok şey bulduk yani. Demir bulduk. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.